1, 2, 3.
Pet shoplarda yavru ve çok tatlı gördüğünüz köpekleri, bu güzelleri böyle doğurtup doğurtup o yavruları satmaya çalışıyorlar. O yüzden o pet shoplardan hayvan almayın. Sonra anneleri böyle mahvoluyor. Almayın.
Davranıyor sana.
Kan kusturuyorum. Nasıl davranacağım?
Sana tek bir şey soracağım. Bunları yıkadın değil mi? Temizler.
Biz de değişiriz belki. Bizim de bir şansımız olur yani. Han'a iyi geldiğim gibi bize de iyi
Ayda yürüyecekmişim gibi hissediyorum kendimi.
Pek de komik. Gül gül öldüm. Çitileyeceksin onları bir güzel. Suyunu boşaltmazsan kirli kalır. Pis sudan dolayı da yeniden başlamak zorunda kalırsın.
Dört herkes.
Ya sabır ya selamet.
Gülben geline su ver. Gülben toz
Davranıyor sana.
Kan kusturuyorum. Nasıl davranacağım?
Sana tek bir şey soracağım. Bunları yıkadın değil mi? Temizler.
Derinden derinden yüzümde şuursuz geceyi utandır. Ruhum cevap ver, karanlıkta Manyak bir asi gibi sapla mızrak.
Davranıyor sana?
Kan kusturuyorum. Nasıl davranacağım?
Sana tek bir şey soracağım. Bunları yıkadın değil mi? Temizler.